İsterseniz şimdi özetin özeti mahiyetinde son yirmi üç yılda neler yaptığımızı şöyle kısaca bir hatırlayalım.
yirmi üç yıl önce Türkiye her alanda derin bir umutsuzluğun pençesindeydi. Vatandaşın her alanda dağ gibi sorunları vardı. Millet dertlerine bir çare bekliyordu.
Ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin, hastane.
Muayene olmak için bu kadar erken mi gelmek gerekiyor hastaneye?
Tabii çok kalabalık oluyor oğlum.
Ben saat dörtte beri burada bekliyorum. Daha saat dokuzda muayene başlayacak.
Millet makus talihini değiştiren o büyük kararı üç Kasım iki bin ikide verdi. AK Parti tek başına iş başına getirildi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak parolasıyla kollar sıvandı. Kısa zamanda Türkiye köklü dönüşümü hissetmeye başladı. Sağlık sistemi yeniden inşa edildi. Vatandaşları tedavi edemeyen hastaneler yerini otel konforunda şehir hastanelerine bıraktı. Anadolu'nun yolları ya yoktu ya bozuktu. Trafik kazaları insanları hayattan kopartıyordu. Büyük dönüşüm hamlesiyle Türkiye önce duble yollarla, hızlı trenlerle tanıştı. Hava yolu halkın yolu oldu. Dünyanın en modern havalimanları inşa edildi. Türkiye köprülerle, viyadüklerle, geniş bant internet ağlarıyla donatıldı. Kendi uydusunu yapan, Milli Uzay Programı'nı başlatan Türkiye, uzayda da varlığını ortaya koydu. Türkiye kendi milli güvenliğini sağlamak için başkalarının silahlarına muhtaçtı. AK Parti iktidarıyla birlikte bu sorunu ortadan kaldırmak için köklü bir milli teknoloji hamlesi başlatıldı. Kısa sürede Türkiye kendi silahını, füzelerini, gemilerini yapar, dünyada adından söz ettirir hale geldi. Atılan tohumlar yeşermiş, savunma sanayinde yerlilik oranı yüzde sekseni bulmuştu. Organize sanayi bölgeleri, teknoparklar, tasarım ve Ar-Ge merkezleri Türkiye'nin her bölgesine yayıldı. Üretim istihdamı, yüksek teknoloji ihracatı artırdı. Enerjide yerli kaynak oranı arttı. Türkiye kendi doğalgazını, petrolünü, doğal kaynaklarını çıkarmaya başladı. Bir yandan da yenilenebilir enerjiye yatırım yapıldı. Nükleer enerji altyapısı inşa edilmeye başlandı.
Türkiye, diplomasiyi yeniden inşa eden, ilkeli, barış odaklı, dış politika adımlarıyla bölgesinde ve dünyada daha etkin, çevresindeki krizlerin çözümünde söz sahibi oldu. Küresel ve bölgesel felaketlere karşı gücünü gösterdi. Ezber bozan hamlelerle uluslararası platformlarda sesi gür çıkan bir ülke haline gelen Türkiye, mazlumlar için de umudun adı oldu.
Gazze'de çocukların elleri, kolları, bacakları anestezi yapılmadan ampute ediliyor. Kimse kusura bakmasın ama bu insanlığın dip noktasıdır.
iki bin iki sonrası sağlam ve güçlü şehirler içinde harekete geçildi. Kentsel dönüşüm projeleri hazırlandı. Hem dayanıksız yapılarla hem ideolojik bariyerlerle mücadele başladı. Türkiye on bir ili sarsan asrın felaketini yaşadığında birçok ülkenin altından kalkamayacağı büyüklükte enkazla baş başa kaldı. Depremin yıktığı şehirler hızla ayağa kaldırıldı. Modern ve sağlam konutlar, işyerleri, sosyal donatılar inşa edildi.
Bu hesapla dokuz ila on yıl arasında tüm depremzedelerin konutuna geçebileceği hesaplanıyor.
üç yüz bininci konutun anahtarını teslim ediyoruz. Deprem bölgesindeki her üç hak sahibi vatandaşımızdan ikisini yeni yuvasına hamdolsun kavuşturmuş oluyoruz.
Hem seksen bir ili güvenli bir geleceğe hazırlamak, hem sosyal devlet anlayışını vatandaşa daha fazla hissettirmek için beş yüz bin sosyal konut hamlesi başlatıldı. Türkiye artık daha güçlü, daha büyük ve daha etkin. AK Parti kadroları ise ülkemizi Türkiye yüzyılına hazır hale getirmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyor.
Milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirdik ve asla bunları unutanlardan olmadık.